Diyar, iyi misin?
Allah kimseyi evsiz barksız koymasın bu karda kışta.
Sen deli misin? Ne işin var senin oralarda inşaatta?
Ya nereye gittiğimi bilemeden bir otobüsten indim, ötekine bindim derken param bitti, öyle kaldım. İşte dolanırken de inşaatı gördüm. Allah'tan kimse yoktu.
Bu soğukta sabaha kadar nasıl durdun?
Şey buldum işte, elektrik sobası. Onu yaktım. Yerde de bir döşek vardı, onun üstüne kıvrılıverdim.
Sen gerçekten çocuksun. Demek ki orada yaşayan birisi var, değil mi? Ya gelseydi? Başına neler gelirdi hiç düşünmüyor musun? Neden telefonunu kapattın? Seni aradım, mesaj yazdım tehlike yok diye.
Korktum izimi bulamasınlar diye.
Senin telefonun bende Selma diye kayıtlı zaten. Mesajımı görseydin bu rezilliği çekmeyecektin. Gecenin 3'üne kadar bakmadığım yer kalmadı seni bulmak için.
Sen nasıl bir insansın Mirat? Allah senden razı olsun. Gönlünün ne muradı varsa versin. Bir gün bile sıkıntı yüzü göstermesin inşallah.
Bir daha da böyle sorumsuzluk yapma. Kendini düşünmüyorsan bebeğini düşün.
Tamam Mirat, yapmam.
Deniz de çok üzüldü. Kendi üzerine alındı.
Niye ki?
Bir gece önceki yanlış anlamadan dolayı gittin sanıyor. Kaç kere ilgisi yok dedim ama...
Ay ben konuşurum onunla. Ne desem acaba?
Yalan söylemek istemiyorum ona. Beni buna alet etme.
Sen bir şey söyleme, ben derim. Bir akrabamız vardı burada, hastaneye kaldırmışlar. Haberi gelince acil oraya gittim. Şarjım bitince de haber edemedim de.
Maşallah. Maşallah. Ece bir sen iki. Hemen senaryo yazıyorsun sen. Aferin size. Aferin.
Selma, günaydın.
Günaydın Cemile teyze, hayırlı sabahlar.
Sana da kızım.
Selma nerelerdeydin? Ne kadar merak ettik seni.
Ay sorma, sorma Deniz abla ya. Bizim bir akrabamızın oğlu burada öğrenci, kaza geçirmiş. İşte ağır yaralı hastaneye kaldırmışlar. Bunun haberi gelince ben de nasıl gittiğimi bilemedim.
Peki niye haber vermiyorsun Selma? Bak Mirat da ben de öldük meraktan.
Ya haber verecektim de şarjım bitti, orada da bulamadım. Tam buldum işte, seni aradım hemen.
Peki niye bana hakkını helal et dedin? Nasıl ödümü patlattın biliyor musun?
He. O şeyden ya, çocuk öldü de onun etkisiyle ben de.
Ay çok üzüldüm Selma. Başın sağ olsun.
Sağ olasın Deniz abla. Aa, kahvaltı da hazırmış. Of nasıl açım bir bilsen var ya. Of of.
Hı. Çay da sıcaktır değil mi?
Günaydın.
Günaydın Ozan, gel gel buraya. Ben seni çok özledim ablasının kuzusu. Oy.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.